Merhabalar, bugün sizlere nasıl Minecraft'ta otomatik kapı yapabileceğinizi göstereceğim. Bunu kendim tasarladım. Diğer kapı, e, diğer otomatik kapılardan biraz daha farklı bir kapı. Sensörlü kapı daha doğrusu. Sensörlü, yani gördüğünüz gibi yerde hiçbir şekilde basınç plakası falan yok. Şalter falan yok. Siz yürüdüğünüz zaman kendinden açılıyor. Bakın. Bir dakika. Ben geçiyorum buradan. Açıldı ve kapanıyor. Tekrar geliyorum. Açıldı. Kapandı. Bu şöyle iskelet sistemi, şöyle bir göstereyim. İki tane yapışkan piston koydum. Tabi orada da var. Şöyle aslında yukarıdan bakıldığı zaman sadece bir tane redstone var. Alttan da çok az bir sayıda redstone var. Bunu nasıl yaptım? Tabii ki bir on dokuzda gelen Warden'la birlikte oyuna eklenen Shulk sensörü sayesinde yaptım. Şu an bir yirmide bunu kolayca yapabiliyoruz. Çok basit bir işlem. Ekstra, hani ekstrem bir e, malzeme gerekmiyor. Sadece belki Shulk sensörü biraz ekstrem olabilir. Başka bir şeysi yok. Gördüğünüz gibi bu şekilde çalışıyor. Şimdi size bunu nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Hemen geçelim. Bize gerekli olan malzemeler burada. Bunlar her e, yapanın değişmeyen malzemeler. Bunlar değişken olmayan malzemeler. Bunlar değişken olan malzemeler. Öyle ayırdım. Yani hepiniz bunları kullanmanız gerekiyor. Shulk sensörü, yapışkan piston, redstone tozu ve redstone meşalesi. Tabi bu, bu geri kalanlar işin rengi. İşin ne denir? Zevki artık. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar öncelikle yapacağınız kapının bir biçimini seçmelisiniz. Nasıl bir kapı yapacaksınız? Ee, yani tek mi, çift mi? Mesela orada çift yaptım. Çift kapı. Genelde çift kapı yapılır. Şöyle arkadaşlar, öncelikle benim yaptığım gibi yapın. Ben camdan yapacağım kapının şeyini, görünüş e, biçimini. Siz artık nereden, neyden yapacaksanız onu seçin. Bakın pistonlar açık olduğu zaman camlar tam birbirine kapanmalı. Siz gidip de şöyle bir şey yaparsanız, bu piston açıldığı zaman, buraya da bir piston koyduğunuz zaman açılamayacak yani. Görüyorsunuz. O yüzden pistonları şöyle yapacağız. Hemen uzatmadan yapalım. Şimdi bu pistonları açtığımız zaman tabii arkadan güç vereceğiz. Niye olmuyor lan bu? Bu şekilde olacak. Hepsine bir güç vereyim. Ben şöyle güç verdiğim zaman ikisi de gidecek. Çekti. Şuna da bir tane güç verelim. Bak gördüğünüz gibi şimdi bunu kırdığım zaman hop çekti. Ama arkadaşlar şimdi bu kapılar normalde kapalı olmalı. Biz geldiğimizde açılmalı. Şimdi onu yapacağız. Falan. Başlayalım. Altı hemen bir kazalım. Ben buraları şöyle taş yapmıştım. Kum var çünkü burada. Şu altını ben bir temizleyeyim. Şimdi yavaş yavaş kademe kademe gösteriyorum.
Evet. Şöyle bir kazalım, tamam mı? Benim bu burada kullanacağım sistem biraz böyle güzel bir sistem. Yer kaplamayan bir sistem yaptım. Şu ileride de gördüğünüz gibi bakın. Şurada şöyle tek blokluk. Normalde şöyle uzatıyorlar. Şöyle çapraz bir şey yapıyorlar falan. Ben ondan yapmadım. Böyle tek blokluk bir şey yaptım. Kolay. Arkadaşlar şimdi Shulk sensörünü koyuyoruz. İki tane koymayın. Dengesi bozulur. Siz bu taraftan geldiğiniz zaman ilk bu algılayacak. Bu kapı açılacak. Kapanacak. Bu sonra algılayacağı için böyle bir gariplik bir şey olacak. Dengesizlik olacak. O yüzden öyle yapmayın. Şimdi buradan redstone'ları çektik. Bakın. Ben buraya blok koyduğum zaman, hareket ettiğim zaman sensör bunu algılıyor. Bunu sinyallere çeviriyor. Düştüm. Hop, algıladı, sen, e, sinyallere çevirdim. Şimdi burası güzel. Devam edelim. Burası önemli. Burada istediğiniz bloğu kullanabilirsiniz. Aa, ben toprak kullanıyorum mesela. Daha görün yani. Topraktan da oluyor. Bunu koyduk arkadaşlar. Şimdi üstüne bir tane torç koyuyoruz. Minecraft'ta bir size bir şey göstereceğim. Şunu at da şunu ver. Böyle geyik sistemi diye bir şey vardı. Yanlış yapmazsam umarım doğru yaparım. Buna enerji verdiğim zaman bu kesilecek büyük ihtimalle. Kesilmedi. O zaman arkadaşlar böyle oluyordu. Şimdi ben buna enerji verdiğim zaman üstteki kesiliyor. Bu şekilde bir sistem var. Şimdi ben bunu kırdığım zaman bu enerji alıyor. Burada da onu kullanıyorum. Şu an şunun enerjisi var değil mi? Buradan buna bir enerji geldiği zaman iki tane enerji bir arada olamayacağı için bu meşaledeki enerji kendini kesiyor bakın. Enerji geldi, kesti. Şimdi devam edelim. Üstüne bir tane blok koyuyorum. Tamam mı? Bak kapıyı itiyor. Niye itiyor arkadaşlar? Şu an enerji gelmiyor. Bu açık. Çünkü bu algılamadı. Enerji yollamadı. Bunu kesmedi. Bu açık olduğu için yukarıdaki pistona enerji veriyor. Nasıl veriyor arkadaşlar? Ee, şu blok sayesinde veriyor. Bu buradan buraya enerji aktarımı olmuyor. Redstone meşaleleri üstünde, altında, yanında herhangi bir yerinde bulunan bloklara enerji verir. Blok da o enerji pistona aktarıyor. Peki üsttekine nasıl vereceğiz? Üsttekine blok koyarsak olmaz. Blok bloğa enerji aktaramıyor. O zaman bir tane redstone koyacağız. Bakın bu şekilde aktarım söz konusu oldu. Ben size mantığını anlatmaya çalışıyorum. Şimdi hemen uzatmadan bir tane daha yapacağım. Ne yapıyorduk? Hemen bunu koyuyoruz arkadaşlar. Bakın. Şu hizadan koyuyoruz. Koyduk mu? Üstüne bir tane herhangi bir blok koyuyoruz. Koydum. Onun da üstüne bir redstone koyuyoruz. Bak. Şu an kapalı. Ben geldim. Açıldı. Kapandı.
Şimdi buraları güzelce bir dolduralım.
Hani bu güzel ya, yer kaplamıyor. Hem havalı bir şey. Yer kaplamıyor. Basınç plakası uğraşmıyorsun. Buraları kapatıyoruz. Sonra mesela ben buraya gelebiliyorum ya. Böyle etrafı çevirebilirim. Böyle şöyle çevirebilirim. Bakın çok hızlı bitti. Şu an bitti yani. Mekanizma bitti. Geriye sistem kaldı. Çok hızlı bir şekilde bitirdik. Mesela bu üstüne kapatalım. Biraz koyalım. Ha, şu pistonların olduğu yerleri kapatalım. Güzel bir görüntü elde edelim. Tabii altına açsın. Böyle açıp.
Şuraları kapattığım an bitmiştir. Evet. Gördüğünüz gibi otomatik kapımızı yaptık. Tabii şurayı kıralım. Bu şekilde bitti. Bakın böyle sıkıntılar çıkabiliyor. Siz yakınlaştığınızda düzelir. Şuraya geçiyorsunuz, kapanıyor. Şimdi size e, bir örnek göstereceğim. Nerede kullanabilirsiniz? Bu şekilde bakın ben buraya yaptım. Bu şekilde yaklaşıyorsunuz. Hop giriyorsunuz, çıkıyorsunuz. Böyle güzel bir prototip. Hatta içinde göstereyim hemen size şöyle. Sürem de bayağı aç. on dakikaya geçmesin video da. Siz de sıkılmayın. Bu şekilde bakın yine aynı sistem. Bir tane shulker şöyle enerji veriyor, kapatıyor. Bu şekilde kapıyı açıp kapatıyor. Bunu çoğu yerde kullanabilirsiniz. Evet, videomun sonuna geldik. Böyleydi. bir yirmi ve bir on dokuz yapabileceğiniz güzel bir sistem. Artık piston dev, e, pardon, basınç plakası devri kalktı. Bu şekilde e, temiz işçilik yapabilirsiniz. Frekans yoluyla kapıyı açıp kapatabilirsiniz. Umarım be- beğenmişsinizdir. Videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki nasıl yapılır videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.